Birlikte çok iste <clears throat> sizlere söylemiştim bir videomda makyaj malzemelerimi düzenleyeceğim diye. Şimdi onları düzenleyeceğiz. Ama sizlere gösteremeyeceğim çünkü tabletim göstermiyor. O üst, üstte taraf var. Yani orayı tabletim göstermiyor. Üstte taraf ne ya? Yani kitaplığımı göstermiştim. Diğer videoda yani onun o diğer videoda göstermiştim. O yeri düzenleyecektim. Şimdi düzenleyeceğiz arkadaşlar orayı. Ama sizlere gösteremeyeceğim maalesef. Şimdi düzenledikten sonra sizlere gösteriyorum. Şimdi e, videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü gösteremeyeceğim dediğim gibi videoyu durduruyorum. Siz görüyorsunuz. Arkadaşlar düzenledim. Biraz kısa olacak gibi duruyor bu video. Bakın böyle. Do I feel to be kiss every day? Do you want to go boy just to make it? Do you want to take kiss and suicide? Bakın. Sizlere yakından göstereyim. Hüü, bu çok yakın oluyor. Bir, iki. Tamam. Burada böyle var. Burada böyle uni, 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 uni dediğim şey vazelin. Tamam, böyle var. Burada bitiyor. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olanlardan, kanalıma abone olanlar bunlardan dağıtacağım. Ve aynı zamanda vereyim ben. Göstereyim daha doğrusu. Bu boyama kitaplarını da veriyorum arkadaşlar. Daha hiç boyanmadı. Bunları vereceğim. Kanalıma abone olanlara hangisini istiyorsanız, ya sticker istiyorsanız sticker, boyama kitabı istiyorsanız boyama kitabı alabilirsiniz. Ama herkes sticker'dan birer tane alıyor arkadaşlar. Ondan da haberi olsun. Mesela haberiniz olsun. Mesela birisi bundan şunu istedi diyelim. Bunu veriyorum. Bundan birisi istedi ama ikisinden de almıyorsun. Bir tanesini alıyorsun, gidiyorsun. Sonra bu var. Bundan istedin diyelim. Şunu istedim mesela. Diyelim ki. Onu alıyorsun, gidiyorsun. Yani. Bir de Kanalıma abone olanları yine bunu veriyorum. Yine bunu veriyorum. Bir de bunu veriyorum böyle sıkışı. Kendiniz yapmadan benden alabilirsiniz. Böyle kalbimiz var. Seviyorsan da seviyor musun beni? Gel bana bana özlüyorum seni. Dünya dünya sen bana uyma aşk sallıyor baya. Tamam şimdi başka ne verecektim ben sizlere? Alayım ben de şuradan. Ve aynı zamanda da bu boya kalemlerinden veriyorum arkadaşlar. Sen bana uyma. Almanıza gerek yok. Tabii karşılığı da kanalıma abone olmak arkadaşlar. Şarjım bitiyor. Bitmiyormuş şarjım bir tane. Buradan çok fazla güneş geliyor. Böyle iyi mi? Yok ya, ışık. Ha. Güzel tamam. Veriyorum. Boya. Ve bir de her abone olana balon dağıtacağım. Tabii de şişmiş değil arkadaşlar yani. Şişmemiş veriyorum. Ben burada şişmiş olarak gösteriyorum. Her kanalıma abone olana balon dağıtıyorum aynı zamanda da. Bir sürü balonum var arkadaşlar. Ve çocukların en sevmediği şey ama ben bayıl bayılmıyorum. Tabii ki de bayılırım diyecektim ama bayılmıyorum. Ama bazı çocuklar bunu seviyor. İki dakika alıyorum arkadaşlar şimdi. Bunu görmeniz lazım. Ben alayım geleyim. Bazılarınız tahmin etmiş olabilir. Gösteriyorum. Kitap arkadaşlar. Kitap veriyorum. Gösteriyorum sizlere. <clears throat> Okuyayım isimlerini. Bizim Deniz'in İnsanları. Üç kitabımız var bu arada. Normalde bir sürü kitabım var da. Üç tane kitap dağıtıyorum. Tam doksan altı sayfa. Güzel bir kitap. Şöyle. Ben bunu okudum. Sonra Altın Işık. Sanki ben Altın Işık'ı bir yerden hatırlıyorum.
Aa, altın ışık biliyorum. Çocuk ufacık. Top oynadım. Acıktım. Buldum yolda bir erik. Alabilir. Ha, bu böyle bir kitap arkadaşlar. Şiirli miyirli kitap işte. Şiir gibi yazılmış yazılar. Şişe de olabilir ama bilmiyorum, şiirli kitap. Altın Işık. Kaç sayfalık? seksen sayfalık. Çok sayfa okumayı sevmeyenler seksen sayfa okuyabilir. Şimdi en fazla sayfası olana geliyoruz. Bir Eşeğin Anıları. Bunu da okudum. Bakın bayağı uzun. Bunu büyüklere veririz normalde. Büyük takipçilerim var diye düşünüyorum ama yoktur, yoktur bence. yüz yirmi sayfalık. Büyük kitap okumayı sevenler bu kitaptan da alabilir. Tamam, bunları dağıtıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları koyayım ben yerine yine. Tabii ki de dağıtacağım ama arkadaşlar size söz veriyorum. Ama tabii ki de kanalıma abone olanlara. Bakın yine videolarımda söylüyorum. Hedefimiz üç yüz arkadaşlar. üç yüz olmamız lazım. Şu ayıcık çok tatlı. Kristalden. Arkadaşlar bekleyin. Bir şey gel <clears throat> bir şeyle geliyorum. Arkadaşlar biraz bekleteceğim sizi. Bir şey alacağım. Nerede bu ya? Bulamadım arkadaşlar. Bir şeyim vardı. Ay burada. Buldum. Arkadaşlar kızların en sevdiği şey gelinlikli Barbie. Gelinlikli Barbie'mi hiç sevmiyorum yani ben. Çok fazla sevmiyorum. Yani böyle bir Barbie. Örme. Anneannem ördü. Ay anneannem diyorum, babaannem. Anneannem ölmüştü, babaanneme. Anneannem ördü.
Ay. Bakın böyle. <laughs> Şaka yapıyorum, çok da böyle. Anneannem verdi bana. Bir Barbie'm vardı benim. Böyle. Çok fazla be- beğenmiyordum. Ama üstüne gelinlik dikince çok güzel oldu. Böyle gelinlikli bir Barbie çıkmıyor ama üstü, haberiniz olsun. Bunu da kız takipçiler, takipçilerimden birisine hediye edeceğim. Çok güzeller. Tamam, koyduk yerine. Şimdi videomuz şurada bitirelim arkadaşlar. Şimdi geldik. Üstüm biraz daha olabilir. Orayı düzelteyim ben. Bekleyin, düzeltiyorum. Düzelttim. İşte böyle. Şu anda videoyu nereden çektim görüyorsunuz. Tabletimden çekiyorum arkadaşlar. Durun ben. Bismillah. Huu, kameram kirlendi. Galiba. Ya da ayna. Öyle. Burası yatak odası annemlerin. Huy. Huy. Ay başım döndü benim de. Huy. Şimdi ilk videomuzu bitirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like at Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like. Bye.